Herkese merhaba PES severler. Bugün PES 2020'de yepyeni bir seriye başlıyoruz. Rastgele seçimli maç modunda farklı farklı challenge'larla yeni bir seri oluşturmak istiyorum. Bugünkü challenge'ımız, yani ilk bölümümüzün challenge'ı, yurt dışında oynayan milli futbolcularımızın takımlarını alma challenge olacak. Hemen ben size ilk bulduklarımı sayayım. Leicester City'den Çağlar, Everton'dan Cenk, Schalke'den Ozan, Roma'dan Cengiz, Juventus'tan Merih, Lille'den Zeki Çelik ve Yusuf Yazıcı, Real Valladolid'den Enes ve Milan'dan Hakan Çalhanoğlu. İlk aklıma gelenler bunlardı. 8 takımı seçeceğiz. Hemen başlayalım isterseniz. Şöyle dengeli ve adaletli olsun. Bizim ilk takımımız şöyle bir Juventus almayalım mı? Ha, Merih Demiral'ı bir istemez miyiz? Bence isteriz. Merih Demiral'ı isteriz. Bizim ilk takımımız Juventus olsun. İkinci takımımıza şöyle bir bakıyorum. Bir Cenk Tosun'u da isteriz. Everton'da bir Cenk Tosun'u istemez miyiz? Everton'dan Cenk Tosun'u da isteriz. Başka şöyle bir bakıyorum. Hakan Çalhanoğlu'nu da bir isterim. Milan'ı da alalım. Orada da Hakan Çalhanoğlu'nu da isteriz. Hakan da bize gelsin. İnşallah gelir tabii. Hakan'ı da aldık. Milan'dan Lille takımını alalım. Fransa Ligi'nden belki de oradan Zeki ve Yusuf Yazıcı da gelir. Güzel olur. Nerede Lille? Geçtim mi? Geçtim mi Lille'i ben? Nerede lan? Heh, buradaymış. Tamam. Leicester City kaldı. Çağlar'ı da alabiliriz rakipten tabii. Bir de öyle bir şey var. Yok, Everton değil pardon. Leicester nerede ya? Seçmedim mi? Hemen Leicester City'yi seçelim. Aa bak Roma'da. İnşallah Cengiz Ünder gelir de bir coşarız ya Roma'da da. Şöyle Roma'dan da Cengiz diyelim. Var. Enes Ünal'ın takımı var. Real Valladolid var. Onu da alalım hemen. Nerede o? Şurada bir yerde olması lazım. Ama Enes orada mı acaba? İnşallah oradadır. Schalke var. Ozan Kabak'ın Schalke'si var. Şöyle Schalke vardı değil mi oyunda? Var tabii ki de, olmaz mı? Tamam. Şöyle bir güzel oldu. Bence dengeli oldu. Sadece bir öten Juventus var. O da o kadar da olsun canım. Şöyle 3 tane de takas turu yapalım ve bekle diyoruz. Haydi milli yıldızlar gelin. Ben iki tarafa da bakıyorum. Cenk Tosun 1. Daha birden Cenk Tosun'u bir aldık. Güzel oldu. Hakan Çalhanoğlu 2. Daha ne olsun. Rakibe bakıyorum yalnız. Rakipte hiç şey yok. Türk oyuncu yok. Bizde 2 tane var. Bu çok güzel. Şöyle bakıyorum. Dybala, Romagnoli ve Chiellini'yi verdi. Hakan ve Cenk'i aldık ama rakipte kimseyi göremedim. Bakıyorum şimdi. Burada var mı bizden? Dzeko, Kolarov, Pereira. Evet şimdi şöyle bir ben rakibimize bakıyorum. Var mı hiç Türk diye ama yok. Türk yok maalesef. Tamam olsun. İki Türk'le de biz oynarız. Şimdi rakipte Türk yok. O yüzden tabii rakipten alacağımız da yok gibi ama şimdi önce biz bir kendi takımımıza bir bakalım. Şimdi bizim santraforumuz kim? Tabii ki Cenk Tosun. Bir de Keane var ama Edin Dzeko da olabilir. Bak şimdi Dzeko'yu bir isterim. Dur ama şimdi hemen ilk dakikadan da Dzeko'yu da sulanmayalım. Başka kim var mesela bizden eksik?
Şöyle bakıyorum. Sağ açığımız mesela var. Tamam. Sol açığımız var mı? Hakan Çalhanoğlu var. Onlarda var mı böyle güzel bir sol açık? Perotti Merotti var. Geç. Orta saha bizde var ama yani nasıl var? Tamam. GF'miz de var. Bizim her şeyimiz tam ya. Yani stoper sıkıntı bizim. Yo, Rugani var da Rugani pek güven vermedi şu an. Ama olsun. Rakipte Rugani'den daha iyi bir stoper yok. Beklerimiz nasıl? Ona da hemen ben bir hızlıca bakayım. Danilo ile Digne var. O da güzel olur. Göbekte kim var? Bonaventura, Khedira, Medira var. Tamam, o zaman biz ilk elden bir Dzeko'ya sulanalım. Tamam, ben direkt Dzeko dedim. Koruyacak büyük ihtimal bu yapay zeka da. Biz yine bir deneyelim. Korumalı oyuncu dedik. Şimdi kimi koruyalım bizden? Bu bizden kimi alabilir? Cenk Tosun'la Hakan Çalhanoğlu'nu alacağını hiç zannetmiyorum. O yüzden kimi alabilir bizden? Dybala'yı alabilir. Chiellini'yi alabilir. Buffon'u da alabilir ama şimdi Buffon'u kaybedersek kalecimiz kötü. Ben Buffon'u koruyayım. Bu yapay zeka botun ne yapacağı belli olmaz. Kalecisi yok çünkü Mirante falan diyor. Tamam, ben Buffon'u koruyorum. Güzel. İstenmeyen oyuncu da istenmeyen oyuncu hadi şu Krunic de ya. Kurun için şey yaparız. Tamam. Şimdi onaylandı, sonuçlar geliyor. Sakın Buffon'u istemiş ol. Ben korudum onu zaten. Hadi be. Chiellini'yi almış. Görüyor musun? O da Dzeko'yu korumamış. Chiellini'miz gitti. Çok kötü oldu ya. Chiellini kötü oldu. İkinci turdayız. Şimdi direkt Chiellini'yi sulanmayacağım ben. Bizde stoper kim var? Romagnoli var. Rugani var. Abi ben <laughs> Chiellini'yi görmemişim. Tamam. Bir şey demedim. Şimdi ya Romagnoli, Rugani fena değil. Aslında Chiellini'yi de yapacak bir şey yok. Tamam artık. Şey yapmayalım. Dzeko'yu aldık. O da bir şey. Şimdi bizim sol açımız Hakan var falan. Biz rakibi o zaman biraz çökertelim. Mesela bizim zayıf olan bir şeyimiz var mı? GÖ falan. Mkhitaryan diyor. Pastore diyor. Bizim ofansif ortamlarından Dybala falan var ama ne olur ne olmaz. Ben gideceğim ve rakipten kimi alayım? Sol bekimiz falan da var arkadaş. Kimi alayım ki? Rakibin kadro da çok kötü. Lan Chiellini'yi geri mi isteyeyim acaba? Chiellini'yi geri alabilirim. Mkhitaryan da olabilir. Sağ kanat ama benim sağ kanadım var zaten. O zaman rakibin mesela Pereira'sını alırsak geriye saçma sapan... Ben Pereira'yı alacağım ya. Bak saçma sapan Moyano falan var 75. Ben Pereira'ya bir sulanayım. Hadi bakalım. Pereira'yı istedim ben. Saçma ya da düzgün artık bir hamle yaptık. Ama rakip benden Dybala'yı alabilir. Bak ben bir Dybala'yı koruyayım. Ben Dybala'yı koruyacağım. İstenmeyen oyuncu. İstenmeyen oyuncu şu kurun içi ver gitsin. Çok da ihtiyacım yok zaten. Tamam. Şimdi sonuçlar geliyor. Sonuçlar geliyor. Abi yine stoperimi aldı ya. Abi adam stoperime çalışıyor ya. Böyle bir yapay zeka olabilir mi? Bu nasıl bir yapmışsınız? Allah, stoper gitti. Arkadaşlar şimdi ben mecbur stoper hamlesi yapmak zorundayım. Abi çok kötü oldu ya. Stoper hamlesi yapmak zorundayım çünkü stoperim gitti. Stoperim yok. Bir tane Rugani var. Şimdi Chiellini'yi mi geri alsam, Romagnoli'ye mi sulaşsam, yoksa hiç riske girmeyip Nastasic'i alıp aradan sıyrılsam mı? Şimdi ne yapsak? Abi Chiellini'yi mi korur? Kimi korur ki?
Abi ben bir şey söyleyeyim mi? Bence hiç riske girmeyelim. Stoperimiz yok çünkü Nastasic'e bir sulanalım biz. Artık Nastasic'i de korursa yok artık. Tamam dedik. Şimdi koruyacağımız oyuncu kimi koruyalım? Bence kaleyi riske atmayalım. Buffon'u alırsa çünkü 72'lik kaleciye kalırız. Ben Buffon diyorum. Bütün açıkları kapatırız ama Buffon'un açığını kapatamayız. Okey dedim. İstenmeyen oyuncu da kurun içi ver gitsin. Haydi. Şimdi ne oluyor? Şimdi ne oluyor? Ben artık bir yamuk yapma be. Kessiye mi? Yani şu an şaşırdım ama Kessiye'yi aldıysa bir bildiği de vardır. Neyse Nastasic korumamış. Kim korudu acaba? Peki. Kessiye'yi aldı. Demek ki ihtiyacı vardı diyelim. Oyun planımıza hemen şöyle ben bir göz atayım. Oyun planını hemen bir ayarlayıp geliyorum. Oyun planını bu şekilde ayarladım. Cenk Tosun ileride, Hakan Çalhanoğlu solda. Rakibin kadrosu da bu şekilde. Rakibin savunması güçlü, ilerisi hiç güçlü değil. Bizim de savunma biraz sıkıntılı. Chiellini ile Ron iki stoperi nasıl aldı benden ya? Böyle bir yapay zeka. Ben biraz rakibi küçümsedim. Kesinlikle rakibi küçümsedim. Ondan oldu. Formaya da bakalım. Nasıl bir forma? Tamam biz bunu giyelim. Rakip neye giysin biliyor musunuz? Rakip de tamam hadi kırmızılıyı giysin. Şöyle rastgele diyelim. Gece, yaz, güzel, kısa, kuru aynen. Ve Cenk Tosun'la maça başlıyoruz. Haydi bakalım. Güzel maç, keyifli maç geçsin. Dybala. Döndü sağ kanada. Bernardeschi. Bernardeschi süratli. Süratli isimleri severim. Çek sakiniz. Sakiniz. Şu orta güzel bir orta. Cenk vurur musun kafayı? Vuramadı. Atak devam edecek. Bernardeschi. Bernardeschi vurdu. Hadi be. Haydi be. Uzaklaştırdı savunma. Pereira kullandı. Mendes. Şimdi verdi içeri. Dybala. Dışarıya çıkardı. Digne aldı oradan. Kaleye baktı. Digne vurdu dışarıya. Etkili geldik ama Digne atamadı. Dybala pası bıraktı Digne'ye. Digne'nin çok da kötü vurmuş. Niye öyle oldu ki acaba? Peki. Dakikalar kaç? Dakikalar 9. Mirante kullandı. Cenk sana güveniyorum. İleride bir gol bekliyorum senden bugün Cenk Tosun. Dybala'ya gelir mi? Pereira alırsın. Tamam sakiniz. Mendes aldı. Mendes sol kanattaki boşluğu gördü Hakan Çalhanoğlu. Hakan. Hakan. Oy, çok klas değil miydi ama? Çok şımardık. Peki. Çöp. Rakibin <laughs> santrafor mu? Ne o? Nastasic. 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 Nastasic vurdu ama savunma. Nastasic seni riske girmeyip aldım. Benim yüzümü kara çıkarma. Gönderdi ileri Khedira, indir onu. Aferin be. Adamsın Khedira. Hakan Çalhanoğlu. Hakan şimdi bıraktı Dybala'ya. Dybala bak içeri. Yap güzel bir orta. Cenk vur kafayı ve gol!
Cenk, Cenk, Cenk. 1-0. Aferin Cenk. Biz boşuna almadık kardeşim Everton'ı. Biz Cenk'i boşuna tutmadık bu takımda. Boşuna Dzeko onun yedeği olmadı işte. Neden? Cevabı bu. Cenk Tosun. Tosun Paşa golü attı 1-0. Yalnız bir şey söyleyeyim mi? Dybala hakikaten çok çok klas bir orta kesti. Bakın burada çok güzel orta. Cenk de tekmeye kafasını sokmuş resmen. Aferin sana. 1-0 oldu. Tekrarını da izleyelim. Dybala'dan güzel orta. Cenk de bakın burada. Baksanıza be. Kafa golü gerçekten öyle. Her yiğidin harcı değil. Cenk Tosun yapardı bunu. 1-0. Aferin çocuklar. Tielemans. Bu daha başlangıç. Uzun gönderdiği çöp. İndiremezdi. Neden? Çöp. Saçma oldu ya. Allah'ım benim rakiplerimin neden böyle saçma sapan isimleri oluyor? Geçen hangi maçtaydı ya? Arı vardı. Bu arada Hakan Çalhanoğlu'nun ne çok klas bir pas değil mi? Hakan! Mükemmel bir gol. Enfes bir gol Hakan Çalhanoğlu. 2-0 oluyor. Bir şey konuşuyordum ama olsun. Çok klas bir gol Hakan Çalhanoğlu'ndan 2-0. Aferin Hakan. Yine mi Dybala? Ya Dybala var ya. İşte neden Dybala bu yüzden. Bakın daha ceza sahasına girmeden mükemmel bir bitiricilik. Aferin Hakan Çalhanoğlu köşeye. Çok klas vurdu. Tabi Dybala'nın da burada asistini yemeyelim. Çok güzel oynadı aradan. Hakan da baktı kaleye bak. Vuruşu bak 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 bak. Klaslık bu işte. Aferin. 2-0 oldu, dakikalar 34. Bence güzel oldu. Romagnoli gönderdiği ileriye Nastasic indirir misin? Aferin. Cristante. Bıraktı şimdi Kessie'ye. Aradan o da bıraktı Perotti. O da bıraktı Tielemans. O da döndü Gezal. Offside yok mu? Yardımcı hakem. Offside yok mu? Rugani kapat önünü. Nereye gittin? Nereye gittin Rugani? Aferin Buffon. İşte bu yüzden Buffon'un yedeği yok demiştim. Cenk. Cenk. Cenk ama. Çok oynadı topla. Digne var orada. Şöyle bir uzun top Digne. Çok klastı be. Bernardeschi iyi kontrol. Şimdi yürü Bernardeschi. Bernardeschi Kolarov'dan kurtardı topu. İyi düşündüm ama geçmedi. Tamam. Khedira koş. Bernardeschi al onu. Dybala. Bak oradan kaleye. Dybala. Hadi be. Süper bir gol geliyordu Dybala'dan ama kaleci. Digne kullanıyor. Taç atışını kullandı şimdi Khedira. Khedira sağ ayağına çekti. Ortasında yaptı. Cenk vurur musun? Vuramadın. Gelişini oradan. Tamam Hakan sakin. Ver şimdi Dybala. Bir tane daha dener miyiz? Çok oldu bu.
Tamam, fazla oldu. İlk yarı 2-0 kapatıyoruz. İkinci yarı haydi bakalım. Tielemans gönderdi Chiellini. Uzun top. İndir onu. Aferin Nastasic. Ama nereye? Cristante. Al onu Khedira. Aferin. Ver şimdi. İşte bunları seviyorum ben. Hakan Çalhanoğlu. Oyuna bakayım aradan Cenk'in önüne. Çok güzel top. Cenk. Cenk ama Chiellini maşallah. Dur tamam Cenk sakin. Dön şimdi. Hakan. Tek top. Khedira. Khedira. Khedira vurdu ama. Abi kaleci maşallah ya. Rugani. Gelmedi Hakan ama Khedira. Allah. Uzun top Cenk'e gelir mi? Allah. Cenk'in önünde. At onu Cenk ama ah be. Evet, bir oyuncu değişikliği yapalım biz de şimdi. Bakalım kimler yorgun, kimler bitmiş. Şimdi Bernardeschi çıksın yerine Douglas Costa bir girsin. Khedira çıksın. Onun yerine de vardı sanki benim orta saham. Bonaventura var. Şimdi Cenk ve Hakan'ı çıkartmak da istemiyorum ama Dzeko da gözümün içine bakıyor. Diyor beni boşuna almadın herhalde diyor. Tamam Dzeko sen birazcık dur. Seni alacağım ben. Tamam. İki değişiklik yapalım şöyle. Bir değişikliğimiz kalsın. Maçta her an her şey olabilir çünkü 2-0 öndeyiz gerçi. Rahat oynuyoruz ama olsun. Şimdi Çöp ve Nastasic'e doğru. Nastasic indirebilir misin? İndirir tabii. Hakan. Hakan. Neden zayıf ki fiziği Hakan Çalhanoğlu'nun acaba? Moyano. Tielemans. Mendes aferin. Faul. Dokunan faulü çalıyor. Ona göre dikkatli oynayın çocuklar. Kolarov. Orta geldi. Nastasic. Aferin Nastasic. Şimdi Costa. Costa. Costa'dan çok klas Dybala'nın önüne. Dybala da Cenk'in önüne. Cenk. Tamam. Önünde Cenk. Hadi be. Dybala sanki topu Cenk'e atmadı gibi geldi bana. Şimdi pas. Dean girdi araya. Luca Dean. Şimdi pas Hakan Çalhanoğlu. Çok klas çekmedi mi? Şimdi verdi Bonaventura. Bonaventura çok güzel açmadım oyunu Pereira'nın önüne ama Pereira nasıl bir gidiş o? Dybala oy klas çekti de. Faul. Klas çekti Dybala ama faul. Serbest vuruş. Hakan basit oynayalım. Dakikalar 76. Şimdi Pereira. Hakan'ın önüne. Hakan. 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 Savunmadan sekmese zaten. Allah Dybala sekiyor mu? Yapma be. Peki dur değiştirelim ya. Yazık. Bugün zaten 2 asist yaptı Dybala alkışlarla. Şöyle bir şey yapacağım ben. Ne yapacağım? Bak çok değişik. Hakan Çalhanoğlu'nu orta sahaya çekiyorum. Tamam mı? Cenk'in arkasında oynasın. Sol tarafa da Dzeko'yu alıyorum. Dzeko'yu oradan şöyle şuraya getirip Cenk'i de hafif sağa kaydırıyorum. Dzeko'yu da getiriyorum. Santrafor yapıyorum. Dakikalar 79. İşte Dybala 2 asist yaptı ve ayakta alkışlanıyor oyundan çıkarken, helal olsun. Alkışlar Dybala'ya.
Helal olsun be. 2 asist de bugün neden Dybala olduğunu gösterdi. Ve yerini Edin Dzeko'ya bıraktı. Tam çok da sarılmayın ne Allah. Sosyal mesafe diye bir şey var. Neyse. Mirante. Dakikalar 79. Gönderiyor ileriye. İndirir misin Rugani? İndiremedin. Lucadin. Rugani. Mendes. Çok güzel. Çok güzel. Hakan. Sola ver. Hakan. Dediğimi yap ya. Çok. Oho. Tamam, top bizde, bir sakiniz. Şimdi Dzeko. Ortaya döndü. Hakan. Hakan. Sağ kanatta Costa boş. Costa. Douglas Costa. Sonradan girdin oyuna Costa. Ver şimdi topu. Dzeko. Tekrar ver. Oho. Aha tamam. Hakan önünde. Vur Hakan ona. Hakan vurdu ama. Orada bir anda top onun önünde kaldı. İyi de vurdu ama kaleci. Şimdi Dzeko. Sol kanatta Bonaventura. Bak içeri. Yap güzel bir orta. Cenk vurur. Hadi be. Ne yaptın Cenk? Çok da güzel vurdu kafaya ama dışarıya gitti. Ah be. Güzel kafa vuruşu Cenk. Sorun değil. Cenk Tosun zaten bugün golünü attı. O yüzden laf yok kesinlikle. Chiellini. Kessié alır onu Mendes. Mendes alır onu ve atar şeyin önüne, Costa'nın önüne. Douglas Costa gidiyor. Costa gidiyor. Sen de ver. Cenk. Ama Cenk ya. Önündeki topu kaçırdın. Şu an Costa ile gitmediğim için bak utandım. Adam kayırma yaptı. Adaletli olmalı. Costa ile gitmeliydim orada. Artık son dakikalar maçta. Offside. Son dakikalara giriyoruz. 2-0 öndeyiz. Cenk ve Hakan Çalhanoğlu'nun iki güzel golüyle. Bitir artık hakem. Daha ne olsun. Daha ne olsun, bitir artık. Bonaventura indirdi. Bitirsen hakem. Ve bitti maç. 2-0 alıyoruz. Cenk Tosun ve Hakan Çalhanoğlu'nun golleriyle. Lan Stat Kadıköy mü? Aa, Saraçoğlu'nu vermiş rastgele. <laughs> Ben bunu yeni fark ediyorum maç bitince. İşte istatistikler bu şekilde. Maçın adamı Dybala oldu. Helal olsun diyoruz Paulo Dybala'ya. Maçın adamı oldu. Videomuzu burada noktalandıralım. Yeni bir seriye başlamış olduk. Bence güzel bir seri. Bunun devamını getirmek ben çok istiyorum. Videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.